bu noktada siz e, geçtiğimiz hafta AKP'nin bu Alevi açılımı ilgili bir imza kampanyası başlattınız. Başlatılan imza kampanyasında siz bu açılımı e, samimi görmediğinizi e, bu noktada da eğer aynı şöyle bir ifade kullanılmış AKP demokrasi ve layıklığın içini boşaltanlar şimdi Alevilik hizmetleri diyerek bizim değerlerimizi de kuşa çevirmeye hazırlanıyorlar. Alevilikle ilgili kavramların ve değerlerin için siyasi şovlar için boşaltılıyor denmiş ve böyle bir imza kampanyası başlatmış durumdasınız Alevi inanç önderleri olarak. Nedir bu imza kampanyası? İçeriği i̇çeriğini biraz belki izleyicimizle paylaşmakta yarar var. Neyi elefliyorsunuz? Bizimle oynanmasını istemiyoruz artık. Yeter demek istiyoruz. Demek ki söylediğim gibi bir saygı bekliyoruz. Ve problemlerimize devletimizden, hükümetimizden bir çare istiyoruz bu yönden yanlış olarak bize yaklaşılıp doğru bir yola girmesini istiyoruz. Yani doğru iş yapılsın bu işte. Yoksa biz de alay eder gibi yapılmasın. Samimi olsunlar. Bizim de var olduğumuzu kabul etsinler. Bizim yanlış olduğumuz, inanç yönünden yanlış olduğumuzu düşünmesinler. Bundan müdahale etmesinler. Yani bu yönde hükümetimizi uyarmak, bu yönde onların bize yaklaşımın da, biraz daha farklı olmalarını, samimi olmalarını istediğimizde böyle bir kampanya öne ayak e, Bu kampanya öneye ayak olan ismi sizsiniz, birinci isim sizsiniz. İmza atan birinci isim sizsiniz. E, siz e, dergâhta post işi makamındasınız. Alevi dedeleri buna imza atacak mı? Ya da atıyor mu? bağlı olan Alevi dedeleri bir tane kere vermeden buraya imza atarlar dergaha bağlı olmayan Alevi dedelerini de çok büyük bir kısmının atacağını düşünüyorum. Gerçekten Alevi Bektaşi düşüncesine sahip ve samimi iseler atmalarının mümkün olmadığını düşünüyorum. Evet. Çok, çok, çok. Peki bu imza kampanyasında neyi amaçlıyorsunuz ya da çok daha kamuoyunda çok konuşuluyor. Ben birinci ağızdan Ne istiyor Aleviler? Aleviler ne istiyor? Nasıl bir e, model istiyorlar? Talepleriniz nelerdir? zorla din eğitim kalkması lazım. Yani din derslerinin zorunlu din derslerinin kalkmasını. Laikliğin tam manasıyla yerine oturması. İnanç imam yetiştiren okulların resmi okul statüsünden çıkartılması. Buna yüksek okullarda dahil olmak üzere. Sözlerimizin ya da programın başında konuştuğumuz gibi inançları cemaatlere bırakalım ve devlet kontrol etsin onu. Ha, cemaatler de laiklik sınırları içerisinde ve öbür cemaatlere zarar vermeyecek şekilde bir takım okulları kurmalılar devlet kontrolü içinde. Ee, din adamı yetiştirmek için, imamı yetiştirmek için, yahut papaz yetiştirmek için, yahut dede yetiştirmek için ama bunları devlet yine kontrol etmeli. Laiklik çerçevesinin dışına çıkmayacak şekilde. Cemaatler e kendi inanç merkezlerini kendileri tayin etmeler, devlet buna Ay, Avrupa gibi müdahale etmemeli. Bu bir inançtır, yani, Allah'la kul arasındaki bir şeydir. Devlet burada, devletin yeri yoktur. Devlet onlara hizmet etmekle mükelleftir diye düşünüyoruz. İsteklerimiz bunlar, evet. yani çok fazla bir şey değil. Evet. Bu talepler çerçevesinde Aleviler, o işte sokaktaki vatandaşın, sokaktaki Alevilerin hep özlediği birliğe nasıl yaklaşıyor, nasıl yaklaşması gerekiyor, ne olması gerekiyor? Şu dönemde diyorum ben ve bu çareyi buradan televizyonumuzun skalarıyla yapmak istiyorum. El ele verelim. Cem Vakfımız olsun, federasyonumuz, konfederasyonlarımız, Türkiye'deki vakıflarımız, tüm kuruluşlarımız bir el ele verelim şöyle. Biz yani asgari müşterek dediğimiz bir tabirle eski tabirle bizim ortak noktamız gerçekten çok fazla. Yani fakat küçük nüanslarda, farklı şeylerde biraz da benlik getiriyoruz gibi geliyor bana. Bir el ele verelim, bunun tadını bir alalım, bu güzelliği bir yaşayalım istiyorum ben. Ve bu güzelliği yaşadığımız anda pek çok problemler biteceğini düşünüyorum. Bu çareyi buradan yapmak istiyorum canı gönülden. Yani el ele verelim ve kucaklaşalım. Bu inancımızın sonuçta bu, inancımızın gereği de bu. Bu benliği bir tarafta bırakıp el ele verdiğimizde emin olun pek çok şey önümüzde açılacağını düşünüyorum ben. Evet. Yani siyasi yönden olsun, inanç yönünden olsun, ya yaptırım yönünden olsun, yahut olsun. Daha da hükümetten istediğimiz talepler yönünden olsun. Bu birlik sağlandığı zaman pek öyle hükümetler karşılayacağını zannetmiyorum. Bu birlik sağlandığı zaman istediğimiz de alırız, haklı taleplerimizi alırız diye düşünüyorum. Bu birliğin alanını. Anonimi... Biraz daha misiniz? Çok önemli çünkü bize de gelen onlarca soruda, şimdi programda da gelen onlarca soruda niye bu birlik de, olamıyor deniyor. Birbirimizi, birbirimizi ufak yerlerden yemek istiyoruz. Onun için sen Halevi Bektaşi topluluğu olarak İslam'ın içindesin, dışındasın la uğraştık bir zaman. Ondan sonra şahıslara kadar indik. Ahmet Mehmet işte şu başkan, bu, bu başkan, şu vakıf başkanı şeklinde kadar indik. Ya bırakın bunları artık. Bizim bir yolumuz var. Bak bu yolumuzdan nedir yolumuzun gereği? insanları sevmek. Sevgidir yolumuz var. bu sevgiyi biraz birbirimize gösterelim. Diyelim ki, yani karşıdan beklemeyelim seni seviyorum demesini. Biz söyleyelim seni seviyorum diye karşımızdakiler. Yani bu çok zor bir şey değil. Bunu söylediğimiz zaman bir adım atmış oluruz. Yani bunu, bunu birbirimizden esirgemeyelim diye düşünüyorum. Yani böyle bir yakın bir gelecekte lütfen böyle bir toplantı yapalım bu, çağrıda bulunuyor burada. Böyle bir toplantı yapalım. Nasıl bir toplantı olmalı sen? Gönlünüzde ne yatıyor? Gönlümde ne yatıyor? İzzetin Doğan. Turgut Bey. Selahattin. Kazım. Kusura bakma hepsi. de. Mevcut yani, Şu anda aklımda olanlar. Tüm, tüm kuruluşlarda dernek başkanlarımız bir araya gelelim. Ne dertimiz bizim ya? Bir araya gelelim. El ele tutup birbirimizi sevelim. Bunu istiyorum. Gönlümde yatan bu. Evet. Bu çağrıyı yaratıcı ve ekranlarından yaptınız. Ama bir kez daha. Çünkü önemli bu. Yani siz e, post için olarak bu çağrıyı bir kez daha yani ekranlara rağide dönerek yapmak yarar var. Yani bizim de yayın politikası olarak, televizyon olarak arzuladığımız bir şey. E, çağrımızı diyorsunuz ki yani siz lütfen bir kez daha bu çağrıyı tekrarlar mısınız? Çünkü bu çağrı şu anda bizi izleyen bütün kişi ve kuruluşları önerir. Buyurun. Tüm kuruluşlarımıza tüm sivil toplum örgütü, yönetim kurulu başkanları ve üyeleri kim olursa olsun bugün küs durumunda olan ya karşı görüşte gibi bile görünen olsalar bile bizim bir ortak noktamız var. Bu ortak noktamız da Anadolu oluşumuz ve belli bir yola mensup oluşumuzun bir gereği. El ele verelim, bir araya gelelim ve birbirimizi birbirimize sevdiğimizi söyleyip el ele tutuş bu yolda gidelim, bir beraber olalım istiyor.